Bak.
Hayır, yanlış bir şeye bastım. Yanlış bir şeye bastım. Hemen iptal etmem gerekiyor.
Neye bastın abla, neye bastın?
Ay inanmıyorum ya. Ay galiba ölüyorum Ali, ölüyorum.
Abla ne yaptın? Abla ne oluyor sana? Abla insene şunun üstünden ablacığım, ne yapıyorsun?
Ölüyorum. Ay dur dur dur, şuradaki tuşa geri basayım. İptal edebiliyor muyum?
Abla sana ne oldu? Gelme lan.
Saldırma lan, saldırma.
Aa, götüme vurdu bir tane.
Saldırma lan, o benim kardeşim ha, bak seni döverim. Al lan.
Abla dövemezsin gibi sanki biraz.
Al lan sana. Kardeşime bırak. Yoksa karşında Allah belanı vermesin, her yerim acıdı ya. Of ya.
Ayı elektrik atıyorum ama işlemiyor abla.
Lan lan kardeşimi rahat bırak, rahat bırak lan, tokatlama beni.
Abla kaç.
Umut ya ben çok sıkıldım.
Ya ben de sıkıldım ya. Oy, buraya da boklu bezimizi atmış ya. Bu babam tam bir şapşal oldu ya. Baksana bezler evin içinde durur mu ya?
Ya bilmiyorum da gel biraz gezelim ya. Vallahi sıkıntıdan patlayacağım ya.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Hadi gel gel, şu aşağı falan mı gitsek, ne yapsak ya?
Hop.
Ne yapıyorsun? Ay!
Boklu bezimi karşıya attım. Ne oldu ki?
Ya Umut her yere bok ettin, bok.
Ya sanki sen temizliyorsun. Sana ne?
Ben temizlemiyorum.
Allah Allah.
Sen niye bana cevap veriyorsun?
Ee, tamam o zaman.
Ben senin büyüğünüm bir kere.
Büyü...
Al sana.
Aa! Aa! Abla tamam boklu diyeyim abla.
Bir daha bana böyle bağıracak mısın?
Abla. Yok ablam benim, canım ablam. O ne ya? Aa, ne güzelmiş öyle.
Aferin, aferin, aferin. Bak bak bak, elimden almaya çalışma.
Aa. Abla dur, abla dur. Hayır hayır, almıyor. Almıyorum. Abla ya.
Ya neyse neyse. Bak şimdi.
Abla ya. He.
Harika bir planım var.
Aa, ben bir kalkabilirsem ablacığım, elektriği yiyince.
Hadi kalk kalk. Kalk artık, kalk kalk kalk. <laughs> Harika bir planım var.
Ne planın var?
Ya bizim komşunun oğluyla konuştum.
Ee,
Ve ne öğrendim biliyor musun?
ne öğrendin?
Bizim evde gizli oda varmış.
O nereden biliyormuş lan bizim, Aa, bizim evdeki gizli odayı?
Çünkü hepimizin evi aynı olduğu için komşumuz ya.
Aa, çok doğru dedin.
Evde gizli oda varmış ve neredeymiş biliyor musun?
Nerede?
Bahçedeki kayanın altındaymış.
Aa, ben o kayadan bir sesler geliyor diyordum. Demek ondan dolayıymış.
Evet, aynen öyle. Şimdi sen hemen gidip tabletten patlayıcı sipariş edeceksin ve biz orayı patlatacağız.
Aa. Ablacığım emin misin patlayıcıyı kullanabileceğiz mi biz?
Ya kullanırız herhalde ya. Bize bir şey olmasın yeter.
Ama ben dokunmam, tamam mı? Sen yaparsın her şeyi.
Tamam tamam, hadi sen siparişi ver.
Tamam dur tamam. Bir tane, bir tane, bir dakika. Alo. Abi selamünaleyküm. Evet bizim eve bir tane patlayıcı.
Abla diyor ki neyle yakacaksınız diyor. Çakmakla söyleyeyim mi?
Çakmak da söyle.
Bir tane de çakmak abi. Teşekkür ederim. Teşekkür.
Te- Teşekkürler.
Babamın hesabına yazarsın. Tamam abla göndermiş göndermiş kurye getiriyormuş.
Ha geldi mi?
Koş kapıya. Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Bakayım. Aa koliler gelmiş.
Ay birden var ya çok heyecanlandım biliyor musun?
Koliler gelmiş koliler.
Hani?
Aa bak çakmağı aldım.
Oo!
Sen de patlayıcıyı al ablacığım.
Patlayıcı aldım ben de. Bu ne böyle?
Hadi gidelim hadi gidelim.
Bunlar ne? Kayaların ne işi var burada? Hadi gel gidelim direkt.
Lan ya kurye pis kurye ya kaya bırakmış buraya.
Hadi koş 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 koş.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Oy çakmak da çok güzel ha.
<laughs> Hadi bakalım, vallahi var ya, o kadar heyecanlandım ki şu anda.
Hadi bakalım. E, e, kayayı patlatınca ne olacak?
İşte orada gizli bir oda varmış ama bilmiyorum, denilene göre öyle ama gerçek mi değil mi bilmiyorum.
Aa tamam.
Hadi koş bakalım şimdi.
Kolay gelsin.
Ve büyük ihtimal babam orayı kullanıyor biliyor musun?
<laughs> Ya hain babam ya.
Evet.
Lan bizim götümüzdeki götümüzdeki boklu bezi temizlemiyor.
Ya sen niye beni almadın?
Gelmiş burada kayanın altına sığınak yapmış. Pis herif.
Vallahi baksana şu kayaya, kocaman hem de.
Evet evet hadi at bakalım at bakalım.
Hadi gel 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 patlayıcıyı.
Al çakmağı sen mi yakacaksın ben mi yakayım abla? Abla biraz daha yaklaştır şunu ya.
Ben de yakabilirim. Dur bekle.
Al çak. Tamam dur. Ben çak ya da sen heh, al çakmağı abla, al çakmağı da buraya bıraktım.
Tamam. Çakmağı var, çakmağı var.
Al burada ablacığım.
Sen uzaklaş şimdi ablacığım.
Tamam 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 ben gidiyorum ben gidiyorum. Dur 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 arabanın arkasına saklanayım.
Allah.
Ölme ha, babama sonra açıklayamam.
Allah! Koşuyorum koşuyorum koş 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 yaktım.
Kaç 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 kız kaç kız kaç.
Allah!
Patlayacağız patlayacağız patlayacağız.
Patlayacak. Patlayacak mı?
İşte bum.
Woo!
Lan nasıl patladı kız öyle? Aferin sana.
Çok güzel patladı.
Hadi hadi.
Yahoo! Hadi bakalım dur şunu da atayım. Çakmakla işimiz kalmadı artık.
Evet hadi gidelim.
Şimdi hadi girelim.
Abla hadi kırmışız ya.
Hadi hadi şimdi bak ne yapmamız gerekiyor biliyor musun?
Ee şimdi şimdi dur bakayım.
Bunları yiyeceğiz.
Ee, abla iti ne yapacağız?
Kayayı yiyeceğiz.
Abla nasıl sıçacağız? Sor. Anam abla harbiden yiyorsun ya.
Hadi ablacığım ya sen var ya çok fazla yiyorsun. Hayvan gibi yemek yiyorsun zaten, ye.
Hadi yiyeyim bakayım yiyeyim. Tamam tamam yiyorum tamam ya.
Ay ben çok yedim. Neyse gerisini sen ye.
Aa aşağı düştüm abla abla. Abla kurtar beni.
Aşağı mı düştün?
Abla aa, aa.
Dur geliyorum geliyorum. Bekle bekle bekle.
Aa, ah, ah.
Allah ben de düştüm vallahi düştüm. Ay ay, ay dur.
Başım acıyor.
Yavaş yavaş düşmem lazım.
Abla burası ne ya?
Oy. Oha. Çok iyi.
Abla evin ev, evin içindeki kameraları buradan izliyormuş.
Efendim. <gasps> Evet. Dur ben de şuraya çıkayım.
Aa.
<gasps> Allah düştüm lan, bu oynuyor mu ne bu?
Ana. Hain babam ya. Abla otursana üstüne ya.
E, dur bir dakika otur. Ay bir şeye dokundum yanlışlıkla.
Abla ne yaptın?
Bir şeye bastım.
Abla bir şey yaptın.
Atik atik diyor. Ne o?
Bilmiyorum. Bilmiyorum şu emergency değil bir şey değil. Emergency ne demek?
Acil durum.
Abla neye bastın sen ya?
Bilmiyorum ama bir şey yok şu anda. Uyarı ver veriyor.
Tamam bir, bir şey olmadı tamam. Nerede veriyor?
Burada ne var? Burada, burada, buradaki şeylere basayım mı hepsine?
Abla niye basacaksın ya? Ya bozulursa?
Vallahi ama denemek istiyorum. Bak şimdi burada bir sürü tuş var. İleride de var. Şimdi bir tanesine basıyorum.
Aa.
Bir şey oldu mu?
Abla burada gece gündüz yapma tuşu var.
Bas bakayım. <gasps> Hayır, yanlış bir şeye bastım.
Bak.
Yanlış bir şeye bastım. Hemen iptal etmem gerekiyor.
Neye bastın abla, neye bastın?
Ay inanmıyorum ya. Ay galiba ölüyorum.
Abla ne yaptın? Abla ne oluyor sana?
Ay ölüyorum.
Abla insene şunun üstünden ablacığım, ne yapıyorsun?
Ölüyorum. Ay dur dur dur, şuradaki tuşa geri basayım. İptal edebiliyor muyum?
Abla sana ne oldu?
Ay ölüyorum, boğuluyorum.
Abla niye boğuluyorsun?
Ya of ya.
Ablacığım sana ne oldu ya?
Dur bir dakika. İptal edemiyor muyuz bunu?
Abla ne yaptığını bilmiyorum ki. Bütün tuşlara basıyorsun ya.
Ablacığım her yer su oldu. Su görmüyor musun?
Yok vallahi görmüyorum ben.
Suyun içinde yüzüyoruz.
Sende bir sıkıntı var. Abla sen robot musun yoksa ya?
Ablacığım iyi misin ya?
Abla vallahi görmüyorum ben ya. Ah elektrik elektrik elektrik. Ah çarp şey şey şey.
Oo, son anda ölümden kurtuldum.
Alarm alarm.
Oh ya, neyse ki bir şey olmadı Umut.
Ya abla bilmediğin bütün tuşlara aynı şu şekilde bip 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 basıyorsun.
E sen niye basıyorsun?
Ben senin yaptığını göstermek için bastım.
Aa, yağmur yağıyor.
Nasıl ya? Aa, Aa abla pardon düşürdüm seni de, kusura bakma.
Evet. Vallahi düşürdün. Dur bakayım, ben de şunu yiyeyim. Buradan yukarı nasıl çıkacağız şimdi biz?
Bilmiyorum ki, onun da bir çözümü vardır herhalde.
Bak şimdi bu yerlerde bile bir şeyler var. Burada gizli bir yer yok mu acaba?
Nasıl bir şey var ya bakayım. Yok abla ya, burada bir şey yok ya.
Böyle. Şunlar ne burada?
Bilmiyorum vallahi. Bu kapı nereye gidiyor acaba? Ne diyor? Press the request exit diyor.
Nerede?
Allah Allah. Aa burada galiba çıkış diyor galiba. Benim İngilizce bu kadar sadece.
Basayım mı?
Bence basma ya. Her gördüğüne basıyorsun sen de ya.
Ama ne yapayım? Buradan nasıl çıkacağız?
Abla şu tuş ne işe yarıyor?
Tırmanamayız.
Bir bassana ya. Şu büyük şuradaki şu bak.
Hangisi?
Air Launch Control diyor ya.
Tamam, basıyorum.
Bas bakayım.
Allah. Bastım.
Abla basam bas bastım mı? Hiçbir şey olmadı.
Bastım. Dur bir dakika, şuna oturarak basayım.
Allah Allah. Ben de bastım. Aa bozulmuş abla bu ya.
Şu ne?
Ne?
Bu da bu alarm.
O alarm tuşu galiba. Az önce ben... Aa bu vantilatörü açıyormuş.
Ay alarm. Allah!
Abo lan gökyüzüne kadar uçtum lan.
Yukarı mı uçtun?
Anam! Dışarısı elli derece abla.
Uçtun mu? Şaka yapıyorsun.
Vallahi elli derece dışarısı. Hemen a, oradan bir şeylere bas, bir şeylere.
Ay dur bekle, ben buradan ayarlayayım. Ama dur bir dakika, koltuğum orada kaldı. Hemen koltuğumu almam lazım.
Ya abla koltuğu boş ver. Zıp. Aa, alarmı açmışsın.
Ay yanlışlıkla açtım valla. Ay ne oluyor ya?
Abla dur dur. Tam durdurdum.
Dur. Dur bir dakika.
Durdurdum durdurdum alarmı.
Durdurdun mu?
Durdurdum.
Of ya, çok panik oldum.
Ya na, havayı ne yaptın?
Neyi?
Havayı havayı.
Havayı ayarlayamadım çünkü koltuğum bu tarafa geldi.
Ha dur ben buradan burada ne var?
Aa dur.
Test environment.
Ya bir dursana yavrum, bir dur ya.
He. Abla bir bakıyorum ya, bu ne diyor?
Aha üstüne çıktım.
Ayı diyor. Aa.
Tamam şimdi nice. Bak şimdi güzel yaptım şu an. Yağmur da kapandı.
Ab bakayım bakayım ben bir gidip geri.
Aa karlı yapayım mı?
Aa, aa. Yap bakayım yap bakayım. Çoktandır da kar yağmıyor. Abla!
Kar yaptım.
Abla kesinlikle dışarı gelmelisin hemen.
Nasıl geleceğim?
Ha, uçarak gel, oradaki tuşa bas, uçarak gel.
Şu E.
Air tuşuna air, çubuk gibi olan ayakta duran, hemen gelmen lazım.
Air tuşu mu?
Ya abla uçma tuşu var ya orada, air condition condition yazıyor ya.
Ay ben görmüyorum ama ya. Niye bana göstermedin?
Ya abla sen. Geliyor mu, geleyim mi?
Aha. Lan bir dakika dur. Aa ben uçuramıyor beni. Aa geliyorum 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 geliyorum.
Gel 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 gel.
Lan uçursana beni.
Ya abla ya dur ben geliyorum, bekle ya.
Aa inanmıyorum ya.
Geldim. Ah kafamı vurdum.
Aha uçtum uçtum.
Nereye gittin? Çıktı mı dışarı?
Çıkıyor da. Sıkışıyor benimki.
Nereye sıkışıyor abla ya? Aha ben de geldim yukarı. Allah.
Sıkışıyor, buradan çıkamıyor. Ay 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 Allah Allah Allah.
Abla biraz sağ sol yapsana ya. Şapşik gibi kafayı taktın oraya.
Ay, yapıyorum zaten. Neredeyim ben?
Ben de geldim aşağı geri. Ah kafam.
Hadi bas bakayım.
Dur basayım bir dakika.
Geronimo. Ya ne yaptın Umut ya? Uçamıyoruz.
Çıktın mı? Ya abla ya of ya.
Hayır.
Neyse boş ver tamam.
Ay yapamadık ya.
Abla sen yapamadın ya, ne yapayım?
Bilmiyorum niye böyle oldu.
Bilmiyorum vallahi ya. Ne yapacağız şimdi peki? Aa geldin.
Oo gördüm. Ama çıkamıyorum. Neyse bir şey olmaz artık.
Abla sen yapamıyorsun. Tamam tamam.
Gördüm gördüm bir şey olmaz.
Ee şimdi babam gelene kadar burada mıyız? Ne yapacağız?
Ay, bizi buradan kim çıkartacak ki başka?
Bilmiyorum vallahi. Acaba şuradaki tuşa bassak mı?
Şu.
Çok. Abla ne yaptın?
Gece yaptım bak.
He.
Ay birazcık korktum. Neyse şunu kapatayım geri.
Bu ne?
Buradaki tuşa bassak mı, ne yapsak?
Bu ne?
Ne ne?
Ayı mı?
Abla her şey her şey basıyor. Ben de onu diyorum, dışarıda ayı var, onun için gel dedim sana.
Bon beer yaptım. Oha. Dur şuna basayım. Bu ne?
Bu tuvalet kontrol diyor.
Ha, tuvaletlik bir şeyimiz yok ya. Şu ne? Rahmet.
Hangisi? Ablacım basma.
Tamam tamam bir şey olmadı ya. Hani bir şey olmadı zaten. Ben şuna basacağım.
Bas bakayım ne oluyor. Acaba orada diğer bir odam var. Pencereden baksana bir abla.
Dur bakayım. Aa, babam geldi.
Babam mı geldi?
Evet.
Hani?
Oha, babam içeride.
Aa harbiden. Aa lan.
Ay, elektrik çarptı.
Bizi görünce korktu bu.
<gasps> Oha.
Aa! Elektrik çarptırıyor bana da. Terbiyesiz herif.
Oha, uzaya geldim.
Uzaya mı?
Yani evimiz uzaya dönmüş.
Abla ne yapmış bu adam ya?
Uzay evine geldik bildiğin, baksana.
Abla elektrik çarptırdı bize adam.
Ay inanmıyorum ya. Dur bekle bakayım.
Lan.
Oha.
Anam ne olmuş buraya?
Oha, dolabın kapağı falan kırılmış.
Oha abla.
İnanmıyorum. Dur şuradaki hamburgeri yiyeyim bari. Ya niye attın yavrum?
Ya hala açsın ya. Hala açsın ya.
Ma çok acıktım, ne yapayım? Allah, bu bozulmuş bu hamburger.
Vallahi. Oha! İskeletten ayı var evin önünde.
Nerede?
Evin ön tarafında abla.
Ay dur hemen gidiyorum, bakacağım.
Gel bili bil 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 bil.
Ay ben ben ölmek üzereyim.
Abla gel buraya gel, iskeletten ayı var diyorum, ölmek üzereyim diyorsun.
Oha, bu ses ne ya böyle, kuş kuş sesi geliyor sürekli.
Vallahi bana da geliyor abla ya.
Aha dur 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 geldim.
Gel gel gel.
Oha, evin haline bak. Umut ne yapacağız?
Evi boş ver la, ayı var diyorum, ayı ayı.
Hani bakayım.
Bak. Hem de iki tane. Biri uçuyor.
Aa, inanmıyorum.
Lan bu oyuncak mı acaba?
Bu gerçek değil değil mi?
Babam bize şaka mı yapıyor acaba?
Gerçek mi bu?
Bilmiyorum. Ha, ha! Bana saldırıyor.
Saldırıyor mu? Hayır saldırma.
Gelme lan.
Saldırma lan, saldırma.
Gelme lan. Aa, götüme vurdu bir tane.
Saldırma lan, o benim kardeşim ha, bak seni döverim. Al lan.
Abla dövemezsin gibi sanki biraz.
Al lan sana. Lan bu da kemik kemik dövülmüyor ki.
Vallahi vallahi dövülmüyor. Aa!
Ay Umut seni öl...
Götüme gene vurdu.
Seni çok dövüyor bu. Lan bıraksana kardeşimi.
Abla ben evin içine giriyorum. Evin içine giriyorum vallahi ben.
Lan kardeşimi bıraksana diyorum sana. Bak ya. Kardeşimi bırak. Yoksa karşında Allah belanı vermesin, her yerim acıdı ya. Of ya.
Ayıya elektrik atıyorum ama işlemiyor abla.
Lan lan kardeşimi rahat bırak, rahat bırak lan, tokatlama beni ya.
Abla kaç.
Ay Umut benim kaçmam lazım, kaçmam.
Abla kaç. Evin içine koş, evin içine.
Ay ay kurtulamıyorum, çok hızlı geliyor, arkamdan geliyor.
Koş koş koş, gel buraya gel.
Kalkamadım bir türlü ayağa Allah. Oy yukarıda havada ayı, ayı uçuyor, gördün mü?
Evet ya, onu da gördüm.
Neyse elektrik silahını şarj ettim.
Oha ya.
Ayıyı vurabilirim. Ama belki işeme yara işe de yaramayabilir, bilmiyorum.
Hadi gel, hadi gel ayıyı dövelim.
Hadi bir deneyelim bakalım.
Koş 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 koş.
Hay nani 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 nan.
Allah burada.
Nerede? Nerede?
Yukarıda ay, ayı.
Aa burada. Cız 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 cız. Kevo abla hiç işlemiyor buna. Geri içeri gir.
Koş koş koş, içeri içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Plan iptal, plan iptal.
Ay çok kötü oldu ya.
Ben yatağıma gitmek istiyorum. Sadece uyuyacağım.
Ben de ben de yatağıma gideceğim artık ya. Vallahi dayanamıyorum ya.
Yürü abla yürü.
Ama bir şey söyleyeyim, acaba yatağımız kaldı mı? Televizyon bile buraya gelmiş.
Bence duruyordur. Hani nerede?
Görmedin mi? Üstünden geçtik.
Aa gördüm evet.
Ay bakın.
Ben onu zemin sandım.
<gasps> Odanın haline bak.
Abla ne oldu burada ya?
Ya inanmıyorum ya.
Neyse ablacığım Allah'a emanet ol. Seni tanımak güzeldi. Ben dolapta bir sekiz on saat duracağım.
Ya hayır ya, girme dolaba Umut. Ben sensiz ne yapacağım?
Abla niye ya?
Sıkılırım.
Vallahi ben korkuyorum.
Beni de al yanına o zaman.
E tamam hadi gel.
Hadi beraber girelim.
Ya ama sen osuruk kokuyorsun ya. Neyse tamam hadi.
Ya bak şimdi senin üstüne sıçarım ha.
Tamam tamam terbiyesizlik yapma ya, vururum valla.
Ya beni sinirlendirme. Al sana, vuramıyorum da sana.
Tamam tamam tamam. Dans dans dans. Oley. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz.
Yehu! Kurtulduk her şeyden, farkında mısın? Ve babam daha gelmedi eve.
Evet daha gelmedi. Ne zaman gelecek acaba?
Vallahi ben de hiç bilmiyorum ya. Neyse o zaman görüşürüz.
Görüşürüz abla.
Bay bay.